Tuhaf zamanlarda yaşayasın derler ya, aynen öyle tuhaf zamanlarda yaşıyoruz. Biri beddua mı etti, dua mı etti bilinmez ama enteresan tuhaf zamanlar. Şimdi neyi konuşuyoruz? Siyaset, mafya, medya, garip üçgenler, dörtgenler arasında memleketin halini anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bununla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri var. Ee, bir yayına katıldığında dedi ki, İyi de bu kadar çok suç örgütlerini güçlendiren şey nedir, sorumlusu nedir diyerek iktidarı gösteriyor. Öyle tuhaf zamanlar ki bir eksik olan provokasyonlar vardı, e onlar da geldi, e tamam oldu. Dün Rize'de yaşananlar, İkizdere'de İYİ Parti lideri Meral Akşener'in yaşadığı provokasyon ve orada ondan sonrasında yaşanan organize tepki döndü İstanbul'a. İstanbul'a geldiğinde de havalimanında bir açıklama yaptı. Dedi ki çirkinlik sahibini çirkinleştirir. Dolayısıyla herhangi bir sorun yok dedi. Yine İkizderelilerle bir araya geldiğini, esnafı ziyaret ettiğini, bütün bunları programını da yaptığını dile getirdi aynı zamanda. Kemal Kılıçdaroğlu da bu konuyla ilgili özellikle kesinlikle organize bir eylemdir bu Rize'de yaşananlar diyor. Bu organize eylemin ne anlama geldiğini de en iyi Kemal Kılıçdaroğlu biliyor. Çünkü o da hedeflerden biriydi daha öncesinde ve ülke içinde, memleket içinde çok kritik bir günde o gün linç girişimine ve sığındığım evin de yakılmak istendiği linç girişimine uğran, uğradığı o gün sevgili izleyiciler, böyle şeyleri de yaşıyor bu memleket. Şimdi siyaset, mafya, bir de dedik ya şimdi bir de medya diyoruz da niye diyoruz? Kendini gazeteci olarak tanımlayan insanların yaptıklarından görüyoruz. Öyle ki kendilerinde bir görev addedebiliyorlar, misyon görüyorlar. Bir suç örgütü lideriyle bakan arasında bir şekilde daha da alevlenmesin, daha da çok ortaya saçılmasın, daha da çok konuşulmasın, gerilmesin ortalık diye bir şeyler, bir girişimde bulunmak istediğini zaten kendisi ifade etmişti. Hadi Özışık'tan bahsediyoruz. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin de üyesiymiş kendisi. Yani üyesi olması da tartışılan bir mesele de, o da ayrı bir konu da. Oy birliğiyle üyelikten çıkarıldığını da söyleyelim. Gazetecilik nedir, ne değildir, emektir, temas ve mesafe kavramıdır ama çoktan da unutulmuştur. Her neyse, her şey rayına oturur, öyle ya da böyle. Hadi Haber Aktif'tesiniz, hoş geldiniz.